Herkese selam. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirterek haydi gelin başlayalım. Bu yeni yapay zeka ajanı olarak kendini ifade eden meme coin yirmi beş x ila yüz x potansiyel kripto para birimi olma potansiyeline sahip olabilir arkadaşlar. Bugün çılgına dönen yepyeni bir yapay zeka ajanı coin'i görüyoruz. Mind of Pepe. Bu proje çok kısa bir süre önce ön satışa sunuldu ve birkaç saat içinde yedi yüz bin doların üzerinde para topladıklarını görüyoruz ki bu gerçekten efsane. Çok yeni ve çok erken bir başlangıç. Yani izleyici olarak bunun sizin için anlamı süper düşük bir fiyattan satın alıyor olmanız. Bugünkü mevcut fiyat bu ve bir gün on yedi saat içinde fiyatı yükselttiklerini görebiliriz. Eğer doksan dokuz Bitcoins kanalına aboneyseniz yapay zeka ajanı meme coinlerde çok yükselişte olduğumuzu biliyorsunuzdur. Ayrıca doksan dokuz Bitcoins YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Yapay zeka meme coinleri ve bir bütün olarak meme coinleri hakkında konuşuyoruz. Kanala aboneyseniz ön projeleri sevdiğimizi biliyorsunuzdur. Size erken satın alma ve ayrılma için harika bir fırsat sunuyorlar ve kesinlikle mahsulün erken kreması budur. Trend bir meta olan Pepe'yi alıyorlar ve trend bir meta olan yapay zeka ile birleştiriyorlar. Bu yüzden aklınızdaki en iyi kripto ön satışını işaretleyin arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda büyük bir stake ödülü de sunuyorlar. iki bin iki yüz kırk beş A P Y. Gerçekten çok yüksek. Sadece kripto cüzdanınızı bağlayarak kartla veya kripto ile satın alabilirsiniz. Ve çok yakında nasıl satın alınacağına dair özel bir video da hazırlayabiliriz. Topluluklarını görmeye gidiyoruz ve Telegram'da beş yüzden fazla aboneleri var daha şimdiden. Yepyeni bir proje için hiç de fena değil. X'te toplam iki bin beş yüz takipçileri var ve topluluklarının oldukça hızlı büyüdüklerini görebiliyoruz. Ön satış on üç Ocak'ta, yani daha geçtiğimiz günlerde yayınlandı. yirmi dört saat içinde sekiz yüz bin dolara yakın para topladılar. Gerçekten çılgınca olacak ve bunu söylediğimizde bana güvenin. Ön satış projelerini düzenli olarak ele alıyoruz ve özellikle erken satın alırken her zaman çılgın bir potansiyel görüyoruz. Tüm dişliler bu doğru yönü gösteriyor. Gerçekten çılgınca gidebilir. Daha fazla A I Pepe meme coin'i görüyoruz. Twitter sayfaları hemen hemen bu kadar. Oldukça hızlı büyüyorlar ve bence patlayabilir. Ön satış kapanmadan önce tokenları şimdi güvence altına alırsanız en erken fiyattan alabilirsiniz. Web sitesine bakabiliriz. Mind'in yani Pepe Mind'in ne olduğunu görebiliriz. Yol haritasını, tokenomiklerini, tedarik dağılımının nasıl gittiğini ve ardından sahip oldukları farklı aşamaları görebiliriz. Ve tamam, ön satış aşaması, nasıl satın alınır sekmesi ve ardından iki bin iki yüz A P Y stake aşaması. Gerçekten çok erken ve gerçekten çok yüksek bir meblağ. Kelimenin tam anlamıyla yirmi dört saat içinde başlatıldı. Kaçırmak istenmeyecek bir şey. Size kolaylık sağlamak için yapacağımız şey aşağıda açıklama bağlantısı vermektir. Bu yüzden kontrol edin ve ne düşündüğünüzü lütfen belirtin. Ancak her zaman olduğu gibi unutmayın, bunların hiçbiri finansal tavsiye değildir. Bu kanalda ele aldığımız kriptolardan herhangi birine yatırım yapmadan önce her zaman kendi araştırmanızı yapın. Video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve unutmayın, bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Eğer yatırım yapacaksanız göz ardı edebileceğiniz miktarlarla bunu tercih etmeyi unutmayın.